Herkese merhaba. Videomuzun konusu İngilizce ileri seviye bir makalenin İngilizceden Türkçe'ye çevrilmesi olacak. Başlamadan önce hemen bir anons yapmak zorundayım. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, son on günlük dönemde çok yoğun bir şekilde sizden, takipçilerden şöyle e-mailime olsun ya da mesajlarıma olsun yoğun talepler geliyor. Hocam Reader at Work iki ve More to Read iki. Kısacası Reader at Work ve More to Read çevirilerine devam edemez misiniz diye. Kanalda biliyorsunuz yüz tane var bunlardan, iki yüzü var. Geriye kalan metinlerin de çevrilmesi isteniyor benden. Arkadaşlar kısa ve öz olarak şunu söyleyeyim size. Ben zaten bunun duyurusunu yaptım. TikTok Emre Hoca İngilizce Akademi isimli hesabımda gerekli takipçiyi topladıktan sonra orada canlı yayınlarda makale çevirileri yapacağım. Eğer Reader at Work iki ve More to Read iki istiyorsanız e, o hesabı takibe alın. O hesapta yeterli takipçi oluştuktan sonra canlı yayınlarda örneğin diyorum diyeceğim ki e, bu akşam Reader at Work iki yüz bir numaralı metnin çevirisini yapacağız diyeceğim ve siz de orada takip e, ederek o çevirilere ulaşabileceksiniz. Yani bunun için ekstra bir şey yapmaya ya da benden farklı taleplerde bulunmanıza gerek yok. Madem böyle bir şey istiyorsunuz, TikTok Emre Hoca İngilizce Akademi hesabında onların da çevirilerini yaparız. Siz de canlı olarak takip etme şansına ulaşırsınız. Kısacası şöyle bir örnek vereyim. Siz diyorsunuz ki biz bizim karnımız aç, ben de sizi sofraya davet ediyorum. E, bu hesabı takibe alın diyorum. Yüzden sonrasını, yüzden sonrasını tekrar söylüyorum. Daha önce yani bana mesela şöyle isteklerde bulunuyorsunuz. Diyorsunuz ki kanalı koyun, üyeliğe tabi yapın, üye olanlar izleyebilsinler. Hayır arkadaşlar, çünkü geçmişte bununla ilgili bir girişim oldu. Görmediğim e, hakaret kalmadı. Bu nedenle böyle bir yola gitmeyeceğim ama dediğim gibi TikTok Emre Hoca İngilizce Akademi'de diyeceğim ki bu akşam örneğin More to Read ikiden bir e, yüz iki numaralı metinden çeviri yapacağım. Arzu ediyorsanız oradan beni takip edebilirsiniz. Orada da bu çevirilere yaptıkça ulaşabilirsiniz diyorum. Şimdi bizim başlığımız şu. Will Tesla Cybertruck recover from its shattering start? Tesla'nın Cybertruck siber kamyoneti, kamyonu ya da kamyoneti, truck'ın o anlamları var. Recover, recover iyileşmek demek. From its shattering start, shattering de sarsıcı demek. Yaptığı sarsıcı başlangıcı telafi edebilecek mi? Recover'ın telafi etmek, düzeltmek, iyileştirmek bir durumu anlamları var.
Makale Natalie Sherman tarafından kaleme alınmış bir makale. The last time Tesla boss Elon Musk took the stage, en son the last time Tesla'nın patronu Elon Musk sahneye çıktığında, to promote, promote tanıtmak için, the electric car companies, elektrikli araba şirketinin planned, planlanmış Cybertruck'ını, siber kamyonetini tanıtmak için sahneye çıktığında its window, onun camı ended up being smashed. Şöyle e, ended up sonu şöyle oldu anlamında kullanılan bir ifade. E, sahneye çıkışı e, o kamyonetin camının kırılmasıyla sonuçlanmıştı. Being smashed de burada pasif e, anlam veriyor. E, gerund'ın gerund, gerund yapının pasif formatı. It was a shattering debut. Debut başlangıç demek. Shattering de sarsıcı. Bu sarsıcı bir başlangıçtı. For the vehicle, araç için. Meant to stake Tesla's claim. Şimdi bakın burada aracı tam, e, tanımlamaya başladık. E, şöyle which was meant aslında bu reduction var burada. E, meant de şöyle amaçlanıyordu. Yani bu araçla amaçlanıyordu. Which was meant to stake. Stake de e, şöyle e, garanti altına almak. Yani meant to stake Tesla's claim, Tesla'nın iddiasını garanti altına almak amaçlanıyordu bu amaçla. To the lucrative United States truck market. E, to burada yönelmeyi veriyor. E, lucrative de karlı demek. Karlı Birleşik Devletler kamyon ya da kamyonet pazarına girişteki iddiasını garanti altına almayı amaçlayan e, araç için diyeceğiz. Neydi? Sarsıcı bir başlangıçtı. Şimdi şu görsele bakalım. Görselde şöyle. Four years later diyor, dört yıl sonra. Yani bu olay dört yıl önce oluyor. dört yıl önce Elon Musk bu aracı ilk kez tanıtmak için sahneye çıktığında bir görevlinden camına e, taş, bunun videoları var. Yani internette seyredebilirsiniz. E, işte sert cisim fırlatıyor. Camının kırılmayacağı gösterilmeye çalışılıyor. Ama iki camda iki atışta da kırılıyor ve bu bir fiyaskoydu Elon Musk için ve şirket için. Four years later, dört yıl sonra, as the company starts, as burada iki anlamda, şirket başlarken delivering the futuristic product to buyers. Deliver teslim etmek, futuristic de yani son derece modern anlamda fütüristik Türkçe karşılığı. Fütüristik ürünü satıcılara teslim etmeye başlarken that problem has been fixed. Bu problem onarıldı, tamir edildi ya da çözüldü. Fix o anlamda. Present perfect pasif.
But question linger over. Linger süre gitmek, devam etmek demek ama soru işareti devam ediyor. Over e dair. Neye dair? Whether olup olmadığı anlamını veren bağlacımız if ile eş anlamlıdır whether. Whether the truck's unusual design, bu kamyonetin sıra dışı tasarımının will help yardımcı olup olmayacağı sorusu soru işareti devam ediyor. Şöyle yani iki seç e, eğer or'la ikinci seçenek verilmeseydi olup olmayacağı anlamını verirdi. Burada or'dan sonra ikinci seçenek de verildiği için bu whether'ı şöyle yorum, yorumlayacağız. Kamyonetin sıra dışı tasarımı yardımcı mı olacak or yoksa hurt zedeleyecek mi its chances of success, onun başarısı şansını zedeleyecek mi? Bu konudaki soru işareti devam ediyor. Mister Musk has, e, Musk has said, Bay Musk söyledi, the truck kamyonetin. Şimdi burada bir e, tire ile ek bilgi veriliyor orada. Which is angular and made of rocket-like, ki bu kamyonet köşeli ve roket benzeri yapılmış durumda. Bulletproof steel materials, e, kurşun geçirmez çelik materyalden. E, roket benzeri kurşun geçirmez çelik materyalden yapılmış durumda. Tabii biz yani normal şartlar altında cümle şöyle devam eder. İki tireyi görmezsiniz. Bay Musk söyledi kamyonun might be olabileceğini, the company's best product ever, şirketin bugüne kadarki en iyi ürünü olabileceğini söyledi. Peki biz bunu ne yapalım? Şu da sıfat görevi gördüğü tanımlayıcı bir ifade olduğu için kamyonun önüne koyabilirsiniz. Bay Musk e, işte köşeli ve roket benzeri kurşun geçirmez çelik maddeden yapılan kamyonun şirketin bugüne kadar ürettiği en iyi ürün olabileceğini söyledi. But speaking to Wall Street analysts last month, ama geçen ay Wall Street analistleriyle konuşurken he also said, aynı zamanda söyledi. He wanted to, istediğini söyledi. Temper expectations, temper yumuşatmak demiş. Demek yani beklentileri biraz alçaltmak, düşürmek istediğini söyledi. Warning, uyararak. Hangi konuda uyarı yaparak? There would be enormous challenges. Enormous e, muazzam demek. Muazzam e, challenge, e, zorluklar, güçlükler olabileceğini konusunda uyararak before the company was producing the vehicle, önce neyden önce şirket e, before the company was producing the vehicle in big numbers, şirket aracı e, büyük miktarlarda e, üretmeye e, başlamadan önce and turning a profit ve kar sağlamadan önce Muazzam güçlükler yaşanabileceğini söyledi. It is going to require immense work. Immense de e, çok demek, büyük demek. Büyük iş gerektirecek, he said, dedi o. It is not a demand issue. Demand talep demek. Bu bir talep meselesi değil, issue mesele. But we have to make it. Ama bunu yapmak zorundayız. And we, e, yani başarmak zorundayız. Üstesinden gelmek zorundayız. And we need to make it at a price. Ve biz bu aracı yapmalıyız. At a price, bir fiyata, that people can afford. Afford ekonomik olarak gücü yetmek demek, insanların gücünün yetebileceği bir fiyata. Ve bu durumla ilgili de ilave bir söylemde bulunuyor. Insanely difficult things, yani çılgınca zor işler. E, bu insanely'yi başka nasıl oturtabiliriz? Şöyle, son derece zor işler diyor. The bells and whistles of the truck. Şimdi bu bells and whistles'ı direkt almaya kalkarsak bu kamyonetin zilleri ve ıslıkları anlamında çevirirsiniz ama yanlış, çünkü deyimsel bir ifade bu. Lüksler için kullanılan ifade bu. E, bells and whistles, e, lüksler. E, kamyonetin lüksleri, yani tasarımdaki ayrıntılar, ayrıntılar. O anlamda alacağız bunu. E, abartıları yani. E, evet. Which starts a list price of roughly, e, ki başlıyor bunlar. At a list price, liste fiyatı, of roughly kabaca altmış bir bin dolardan e, başlıyor. Bu da kırk sekiz bin üç yüz yirmi sterline denk geliyor, pound'a denk geliyor. Have complicated, karmaşık hale getirdi. Manufacturing üretimi and added to cost ve maliyete maliyeti yükseltti. Added to cost, he added later diye ilave etti, ekledi o sonradan. Kim? Elon Musk. We dug our own grave with the Cybertruck. Siber kamyonla biz diyor, grave mezar demek, kendi mezarımızı kaz- kazdık dedi Bay Musk. Trucks are among the most popular vehicles. E, kamyonlar, kamyonetler among arasında, en popüler araçlar arasında. Hangi araçlar bunlar? Sold in the United States, Birleşik Devletler'de satılan araçlar arasında. Bir ilave bilgi tireden sonra with traditional sedans ile ne ile geleneksel sedanların so out of favor, gözden düşüş demek out of favor, gözden düşüşü ile. So, şimdi bu so that de öylesine gözden düşüşüyle ki so that araya out of favor'ı alıyor. So that'in de öylesine ki anlamı var. Some car makers, bazı araba üreticileri, Have stopped, durdurdular. Making them for the country, ülke için bunları üretmeyi durdurdular. Yani kamyonetlerin bir yükselişi var Birleşik Devletler'de, Amerika'da. Bazı araç firmaları hatta Amerika'ya sedan imalatını da e, durdurdular. Tabii varlığa darlık olmuyor Amerikalılar için. Benzin sudan ucuz, araba ekmekten, böyle gidiyor durum. But Tesla's offer, ama Tesla'nın teklifi, is entering the market, sunumu ya da piyasaya, pazara giriyor, at a difficult moment. Ee, zor bir anda giriyor. Some two years behind schedule. Some yaklaşık demek. E, schedule'da program, programın e, iki yıl e, planlan, planlamanın yani iki yıl sonrasında, gerisinde. As the highest interest rates, as iken, ne iken? The highest interest rates, en yüksek faiz oranları, in decades, on yıllardır. Dampen buyers, dampen'ı azaltmak demek. E, ne yaparken işte düşürürken, buyers ability, satın alanların, alıcıların kabiliyetini düşürürken, to make new purchases, yeni alım yapma kabiliyetini düşürürken. Yani zamanlama olarak da şöyle, e, faiz e, oranları en yüksek e, miktarda. Dolayısıyla bu da ne yapıyor? Onların e, satın alanların alım kabiliyetini düşürüyor. E, bu da ne yapacak? E, kamyonun, kamyonetin satış e, durumunu etkileyecek. In recent months, son aylarda rivals such as General Motors and Ford, e, General Motors ve Ford gibi rakipler, rivals, rakipler, such as örneklendirme yapar gibi anlamda, have said, söylediler. They will ramp up production of electric vehicles. E, ramp up da şey demek, yükseltmek, arttırmak. E, elektrikli araçların üretimini arttıracaklarını söylediler. More slowly, daha yavaş bir şekilde arttıracaklarını söylediler. Than, neyden? Initially planned, başlangıçta planlanmış olandan. Citing the weakness in the market, e, citing gönderme yaparak, sebebiyle demek, yani pazardaki e, zayıflık nedeniyle. Mister Mark, Mister Musk has said the company, Bay Musk söyledi. The company has more than one million reservations for the Cybertruck. E, şirketin bir milyondan fazla rezervasyonu olduğunu söyledi Cybertruck için. Yani bir milyon kişi yazılmış ben alacağım diye. But it is unclear, ama şu an belirsiz, it is unclear, belirsiz, how many will translate into sales, kaç tanesinin translate into dönüşmek demek, satışa dönüşeceği belirsiz. Yani ben ismi yazdırıyorum, ben alacağım diyorum ama bakalım sonuç olarak alacak mıyım? Alabilecek miyim ya da. Since the Cybertrucks, uh, since the Cybertruck's inauspicious uh, twenty nineteen launch event, E, Cybertruck, e, inauspicious, uğursuz demek. Uğursuz iki bin on dokuz e, başlangıcından beri, yani piyasaya sürüşünden beri ya da tanıtımdan, lansmanından beri rival companies, rakip şirketler have rolled out uh, their own electric truck offerings. Roll out'ta piyasaya sürmek demek. Piyasaya sürdüler. E, their own electric truck offerings, kendi elektrikli kamyonet ya da kamyon tekliflerini, while iken ne iken Mister Musk's controversial social media presence, Bay Musk'ın controversial tartışmalı demek, tartışmalı sosyal medya varlığı has, according to critics, eleştirmenlere göre tarnished the car company's brand, tarnish de lekelemek demek, araba şirketinin markasını e, lekeledi. E, biliyorsunuz bu bağlamda e, işte Elon Musk'ın e, Twitter, Twitter'ı alışı ve çok olaylı bir şekilde alışı, aldıktan sonra da çok e, şirket içerisinde olayların e, yaşanmasına gönderme yapılıyor burada. E, videoyu beğenmeyi, e, yorum yapmayı e, ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayınız diyorum. Başka bir videoda görüşmek, görüşebilmek umuduyla hoşça kalın.